DEGİAD ve Denizli Metropol'ün birlikte düzenlediği DEGİAD Konuşuyor programına hoş geldiniz. Ben Halit Coza, mimar ve akademisyenim. Aynı zamanda DEGİAD 14. dönem yönetim kurulu üyesiyim. Bu haftaki konuğumuz Emre Boz. Aynı zamanda bir önceki dönemde DEGİAD Yönetim Kurulu üyesi Emre. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk, merhaba.
İstersen sohbetimize biraz kendinden bahsederek başlayalım.
Ben Enis Emre Boz. 1978 Çal doğumluyum. Denizli Lisesi mezunuyum. İnşaat mühendisiyim. 2001 yılı Süleyman Demirel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra özel bir şirkette 1,5 sene şantiye şefi olarak görev yaptım. 2003 yılında aile şirketimiz olan Bozalioğlu Orman Ürünleri'nin başına geçtim.
O süreç nasıl başladı peki? Yani Bozalioğlu Orman Ürünleri, baban Ömer Boz'un kurduğu şirket.
Evet.
O süreç nasıl başladı? Oradan devam eder misin?
Babam jeofizik mühendisi. İller Bankası'nda Ankara'da görev yaparken 5-6 sene çalışıyor. Fakat sürekli farklı şehirlerde içme suyu kuyuları, içme suyu sondaj kuyuları açtıkları için aileden uzak bir hayatı vardı. Annem öğretmen. Annemin ve benim ayrı kalmamamı, ailenin bütünlüğünü sağlamak için belli bir süre sonra ayrılıyor. 1986'da Bozalioğlu Orman Ürünlerini kuruyor. Biz dededen üçüncü kuşaktır keresteciyiz. Dedem marangoz. Ağaç kokusuyla yetişmiş, büyümüş bir aile yapımız var. Bu süreçte babam ahşap kablo makarası sektörünün Denizli'de boş olduğunu ve yapılması gerektiğini belirliyor. Ve 1986'da ilk girişimiyle atölyemizi kuruyor. Ben çocukluğumdan beri bu sektörün içindeyim. Ahşap kablo makarası üretiminde bir fiil bulundum.
Aile 90'lı yıllarda 80 ile 90 yıllar arasında inşaat işiyle de uğraştı. İnşaat işiyle uğraşırken ben inşaat mühendisi olmaya karar verdim. Bu da oradan doğdu bir nevi. İnşaat mühendisi olma hedefiyle 2001'de inşaat mühendisliğinden mezun oldum. Tabii babamın da ahşap kablo sevk makarası imalathanesinde 2003'te benim de gelmemle şirketleşerek ben işin başına geçtim. Burada 2003'ten sonra ben hem mühendisliğimi yapıp hem ahşap kablo sevk makarası imalatında yol kat ettik. Türkiye'de ilk 3 firmadan birisiyiz. Yurt dışına ihracatımız 2009'da başladı. Girişimlerimizin hızlanması ve yurt dışı portföyünün arttırılmasıyla bugün %80 ihracat çalışan bir firmaya sahibiz. Kardeşim 2019'da kardeşim geldi. Kardeşim Eda'nın katılımıyla da farklı vizyonlara ve farklı iş kollarına açılmaya başladık. Şu anda bir aile şirketi olarak <clears throat> devam ediyoruz.
İşte ondan bahsetmeni isteyeceğim. Yani siz 2003 yılında Bozalioğlu Orman Ürünlerini işte babanla birlikte süreci devraldın ve yönettin. Sonrasında farklı iş sektörlerinde de yer almaya başladın. Woodboz mesela benim çok beğendiğim işte sektörel anlamda Denizli'de benzeri olmayan bir iş kolu. Aynı zamanda e-ticaret yapıyorsunuz. O nasıl başladı? Oradaki süreciniz nasıl geçti? İşte sonrasında Eda'nın gelmesiyle birlikte bir de OvaWorks'u kurdunuz. Onlardan bahseder misin?
Evet. Biz aile olarak hep üretimin içinde olmuş ve sürekli farklı şeyleri arayış içinde bulunan bir aileyiz. 2018'de eşimle beraber biz Woodboz markasıyla ahşap dekorasyon ürünleri, ahşap duvar dekorasyon ürünleri üretmeye başladık. Bu bir hobi gibi başladı. Bunun sürecinde biz ilerleyişimizin hızlı olduğunu ve piyasada metal sektöründen ayrı ahşap duvar dekorasyon ürünlerinin ihtiyacının olunduğunu fark edince ilerlememize hız kattık. Bir yurt dışı şirketi açtık. Yurt dışı şirketiyle yurt dışı pazarlarına açıldık. Satışlarımızı onun üzerinden gerçekleştirdik. İç piyasada da aynı markayla, aynı isimle iç piyasaya satış yapıyoruz. Kardeşimin planı ve kardeşimin gelmesiyle beraber farklı bir düşünce ve görüşle bu pandemi sürecindeki müstakil bahçe evleri ya da arsası olan kişilerin bir an evvel bir bahçede oturup kalkıp arkadaşlarıyla, eş dostuyla birlikte olabileceği ev yapılanmasına girdik. Burada 20 metrekarelik yapılan evlerde insanların hazır, modüler, her şeyin içinde barındırabileceği çeşitli planlarda ev modelleri üretmeye başladık. OvaWorks'te bayağı bir talep gördü. Gidişatımız gayet güzel.
Yani burada şu tespitte bulunayım ben seninle ilgili. Yani yaptığın iş sektöründe ilk kurmuş olduğunuz işte makara üretim tesisi de farklı bir iş kolu Denizli ölçeğinde. Woodboz da farklı bir iş kolu. E-ticarete de yöneldiniz bu sayede. OvaWorks de farklı. Yani siz böyle bana göre mekanizması farklı çalışan bir ailesiniz.
Evet.
Yani burada Woodboz, ben hani mesleki anlamda da bununla ilgili bir tespitim var. Orijinal bir ürün üretiyorsunuz ve bunu potansiyelinin olduğunu fark ettiğiniz için Denizli ölçeğinde değil, daha ülke genelinde belki dünya ölçeğinde satma gayreti içindesiniz. Sunduğunuz OvaWorks de benim için aynı değerde. Hani mimari anlamda bir kimliği olan, bir estetik değeri olan bir prefabrik ev öneriyorsunuz. Taşınabilir. Aslında hani kafada kurguladığın zaman çok çalışır bir sistem. İmar yönetmeliğinden geçmek durumunda değilsin. Bir tarlaya kurup orada yaşayabilirsin. Sonra bir deniz kenarına o evini taşıyabilirsin. Yani karavanın aslında taşınabilir bir karavanın nitelikli mekan üretilmiş hali bence. Buradaki iki iş sektöründen bahsediyorum. Hem Woodboz hem de OvaWorks. Burada ne gibi zorluklarla karşılaştın ve sonrasındaki şirketi getirmek istediğin nokta neresi?
Woodboz konusunda ailede başka bir e-ticaretçi ve duayen olan kuzenim Bedrettin Boz var. Hogarth markasıyla 2014 yılında sektöre girdi. Kendisi asıl öğretim görevlisi ve mimardı. Görevinden ayrılarak bu işin önünün açık olduğunu fark etti. Ve dünyada metal duvar aksesuarında söz sahibi bir yerde. Onun desteği ve onun gidişatındaki başarıyı gördükten sonra Woodboz'un da başarılı olacağını önceden tahmin ediyorduk. Bedrettin'in de desteğiyle biz bu işi eşimle daha hızlı bir pozisyona aldım. Eşim İrem tamamen bu işle ilgileniyor. Kendi gözlemleri ve yorumuyla ürünlerimizin başarısı hızlı bir şekilde ilerliyor. İhtiyaca göre ürün ve zevke göre duvarların doldurulması gerektiğinin bilincindeyiz ve boş olan duvarların dünyada ve Türkiye'de her yerini doldurmayı planlıyoruz. Müşterilerimizden hangi ürününüzü alacağımızı bilemiyoruz. Hepsi çok güzel diye başarılı yorumlar alıyoruz.
Tepkiler alıyorsunuz.
Overwork konusunda da Türkiye'de pandemi süreciyle başlayan talep artışını imar açısından sıkıntı olmamasına rağmen belediyelerin bir engellemesi var. Bunun aşılmasıyla beraber Overworks'te de başarılı projelerimiz olacağını olup sürdüreceğimizi düşünüyoruz. Overworks Türkiye'nin bir ihtiyacı. Bizim ihracatla başlayan yurt dışı gezilerimiz ve müşteri ziyaretlerimiz esnasında Avrupa'da bunları fazla miktarda görebiliyoruz. Avrupa'da bunlar serbest. Herkesin bahçesi var. Bahçesinde bir modüler evi var ve orada hafta sonlarında çocuklarıyla doğayla iç içe yaşama imkanları sunuluyor. Türkiye'de bunlar bu hobi bahçeleri olarak başladı ama tam ilerleyemedi. Hobi bahçelerinin altyapısını kişiler, firmalar kendileri sunuyor. Aslında imardan muaf olan hobi tiny house yapıldaki Overworks gibi evlerin de altyapı sorunlarını belediyelerin desteklemesiyle ve hem belediye vergi alması gerekiyorsa vergisini alabilir, hem de vatandaş imkanlarıyla belli bir bütçeyle doğanın içinde eşiyle, dostuyla, arkadaşlarıyla bir arada olabilir. Pandemi sürecinden dolayı bu kolaylıkların belediyeler tarafından sağlanmasıyla insanlar daha pozitif, daha olumlu günler geçirebilir ve sosyalleşmeyi de belirli bölgelerde daha sağlıklı şekilde tamamlayabilirler.
Evet, burada bundan sonraki süreçte bu Overworks ile ilgili özellikle konuşayım. Pandemi sonrasındaki süreçte bu işin önünün ben çok açık olduğunu düşünüyorum ve senin gibi işte vizyonlu profillerin bu tip işlere girmesi beni motive ediyor açıkçası. Yani şu ürettiğin o mekanizma benim de böyle hayat felsefemde yaşamak istediğim, işte deneyimlemek istediğim bir ev modeli sunuyorsun. O açıdan sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi senle farklı sivil toplum kuruluşlarında da yönetim kurulu üyeliği yaptık, beraber çalıştık. DİMSİAD'da beraber çalıştık. Sen bir önceki yönetimde DEGİAD'da faal bir şekilde görev aldın. Bu noktada DEGİAD'ın senin bu iş kolların özelinde de olabilir ya da kent özelinde de olabilir, misyonunu yorumlamanı istiyorum.
Derneklerin kuruluş amacında insanların ortak bir paydada buluşarak tüzel kişiliğe kavuşması var. Kişilerin ve kurumların ya da şirketlerin tek başına çözemediği problemlerini veya eksiklikleri dernekler ve odalar sayesinde üst yönetimlere, belediyelere, işte bakanlıklara bildirmesinde tüzel kişiliklerin büyük önem kastettiğini, büyük önem Büyük önemi var. Burada DEGİAD'ın yaptığı projelerle şehrimizin ve ülkemizin eksiklerini gündeme getirmesi büyük bir olgu. Bizim sıkıntılarımızın şahsi veya şirket olarak üst makamlara iletilmesinde bir fayda ve başarı sağlanamıyoruz. Şahsım adına ben 2014 yılından önce devlet, şöyle diyeyim, kereste işi yapıyoruz ve mal aldığımız kurum devlet orman işletmeleri. Büyük sıkıntılar var ihale prosedüründe, depolardaki istifleme sıkıntılarında. Bu sıkıntıları aşmak için ben en az 3 yıl şahsım olarak ve şirketim olarak mücadeleler verdim. İşte orman bölge müdürleriyle görüştüm, bakanlığa yazdım. Fakat net bir cevap alamadım. Kestirmeden bir cevap yazıp olaylar kapandı. Bunun bir sivil toplum kuruluşu ya da odayla çözüleceğini düşünerek 2014 yılında meclis üyesi seçilmeye karar verdim. Denizli Sanayi Odası meclis üyesiyim. Meclis üyesi seçildikten sonra odadaki komite kararlarıyla ve komitedeki arkadaşlarımın da destekleriyle, sanayi odasının desteğiyle orman sektöründeki sıkıntıların birçoğunu çözüme kavuşturduk. Resmi kurumdan resmi kuruma yapılan yazışmalarla ve Denizli Sanayi Odası'nın diğer odaları birliktelik sağlayarak olayları çözmeye odaklanmasıyla birçok problemimiz kısa sürede 2-3 sene gibi bir sürede çözüldü. Bu gibi olaylarda şehirlerin ve kişilerin sıkıntılarının çözülmesinde sivil toplum kuruluşlarının ve odaların çok büyük etkisi var.
Evet, haklısın. Peki sürekli ihracat yapan ve aynı zamanda sosyal anlamda gezen, gören, yiyen, içen, sosyal bir insan olarak yorumluyorum aynı zamanda seni. Sosyal medyadan da takip ettiğimiz kadarıyla hangi şehirde ne zaman bulunduğunu bile takip edemiyoruz. Böyle bir insan olarak Denizli kentiyle ilgili tespitlerin var mı? Yani şu ülkede şu var ama Denizli'de bu yok ya da şu ülkede şu yok ama Denizli'de bu potansiyeli var ama kullanamıyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Gezmeyi, yemeği, içmeyi arkadaşlarımla, eşlerim, dostlarımla büyük sofralarda muhabbet etmeyi seviyorum. Ciddi bir arkadaş grubumuz var. Sürekli gezmek ve birlikte olmak için çaba sarf ediyoruz. İş hayatımdan da olsa, normal gezilerimden de olsa yurt dışına çok çıkıyorum, geziyorum. İhracattan dolayı da müşterilerimizin yurt dışından bizi ziyaretleri, bizim onları ziyaretlerimiz söz konusu oluyor.
Denizli ile ilgili sıkıntılarımızın başında ulaşım geliyor. Ulaşımın sağlanmadığından dolayı 2 günde yapacağımız iş gezilerini 3 gün ya da 4 güne sarkıtmamız gerekiyor. Çünkü ya İzmir'den uçuyoruz ya Antalya'dan uçuyoruz ya da dönüşte İstanbul'da kalıyoruz, gelemiyoruz. Bu da bizim ticaretimizi tabii engelliyor ve zorlaştırıyor. Burada kaybettiğimiz 24 saati en az 3 günde telafi etmemiz gerekiyor. Bunun yanında Denizli'nin kültürel, doğal ve tarihsel zenginliklerini de müşterilerimize ve yakın arkadaşlarımıza, misafirlerimize tanıtmakta ve yaşatmakta zorluk çekiyoruz.
Misafirlerimize.
Atıyorum İtalya'daki müşterimizi Denizli'ye hafta sonu tatili için getirip Pamukkale'de konaklatıp güneyde Çal'da güzel şaraplardan tattırıp pazar günü uçağıyla İtalya'ya geri göndermek bizim için büyük bir başarı. Çünkü İtalyanlar sanıyor ki en güzel şarap onlarda, en güzel yemekler onlarda. Öyle bir dünya yok. Bizim Çal bölgesi, güney bölgesi inanın Toskano'yla eşdeğer seviyede şarap üretmekte ve bu şarap başarısı literatürlere girmekte ve yarışmalarda birinci olmak olan şaraplarımız var. Bir Çallı olarak da bundan gurur duyuyorum. Kültüründe şarabın olduğu, yaşamında ağacın, ağaç kokusunun olduğu bir ortamda birlikte olmak, çalışmak bana zevk veriyor.
Her açıdan, şimdi bir Çallı olarak sen de ben de Çallıyız. Şarap tanrıçası yazıyorsun internette.
Evet, aynen.
Çallı çıkıyor. Potansiyelini kullanamayan bir Çal ilçesinden bahsediyoruz. Potansiyelini kullanamayan Pamukkale'den bahsediyoruz. Sen sürekli yurt dışından misafirlerin geliyor. Denizde ağırlama derdindesin ve işte onların sabah gelip akşam kalıp ertesi gün akşam evlerinde yatmasını istiyorsun doğal olarak. Ya da işin gereği bir günlük, iki günlük bir yurt dışı gezisi yapıp sonra ertesi gün akşam evinde konaklamak istiyorsun. Bundan dolayı da ulaşım ağının çözülmesini istiyorsun. Bizim şu anda DEGİAD olarak ürettiğimiz işte Pamukkale projesiyle ilgili bir mimari mekan üretme işiyle ilgili senin kaygın mesela bu. Onu fark ettim. Diyorsun ki siz bu işi potansiyeline kavuşturun.
Evet.
Ben de bu sayede turizm kalkınsın, ulaşım ağı gelişsin ve işte ben de misafirlerimi ya da iş ihracatımı, iş ağımı daha kolay sağlayabileyim.
Tabii. Burada Halit'ciğim sözünü kesiyorum. Derneklerin önemi ortaya çıkıyor. Ben en az 5 yıldır 6 yıldır Türk Hava Yolları'nın uçak seferlerinin artırılmasıyla ilgili komitemizden, sanayi odasından bakanlığa yazı gönderiyoruz. Cevaplar uygun görülmemiştir. Uçak seferleri yeterlidir. Burada bir Kayseri'ye 12 sefer uçak varken Konya'ya 6, 10, 18 uçak varken Denizli'nin uçak seferi 2 sefer. Bunu da Denizli'nin birleşip sizin projeniz gibi projelere destek vererek turizmi, tarihi, kültürü artırarak oradaki yaşamı, dünyaya tanıtımını arttırdığımızda uçak seferlerinin direkt artmasıyla bizim de ticaretimizin artması sağlanacak. Bizim müşterilerimize daha güzel ortamlar sunacağız. Burada da yaşamın olduğunu, burada da kültürün olduğunu, onların kültürlerinden de bizde de bulunduğunu göstererek yaşam tarzımızı göstermiş olarak daha mutlu ve başarılı üretimlerde bulunacağız.
Peki burada DEGİAD'ı nerede görüyorsun? Yani burada DEGİAD elinden geleni sence yapabiliyor mu? Her işleyişinde sıkıntı olduğunu düşündüğümüz bir işle ilgili DEGİAD sürekli bir serzenişte bulunuyor ya da yorumda, öneride bulunuyor. Bu ölçekte bir sivil toplum kuruluşu olarak yeterli performansı gösterdiğini düşünüyorum ben bir DEGİAD Yönetim Kurulu üyesi olarak. Yani bireysel olarak ben mesleki anlamda işte mimarlıkla ilgili, yönetmelikle ilgili sıkıntım var. Ben tek başıma sesimi duyuramıyorum ama DEGİAD bununla ilgili bir paylaşımda bulunuyor. Bir güçlü bir serzenişte bulunuyorum ama burada bizim yapabileceklerimiz bu kadar gibi geliyor bana. Yani orada yerel yönetimlerin bu işte şu Pamukkale potansiyelini kullanıp bizim ürettiğimiz proje ya da başka bir projeyle ilgili bir üretime geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu anki işte şu an DEGİAD olarak böyle bir binada bu programı yapıyoruz. Sen de DEGİAD yönetiminde bir önceki dönemde bu işin başlangıcı, kıvılcımını başlatan ekiptesin. İşte biz de bu işin dernek binasını tamamlama durumuna eriştik. Burada sivil toplum kuruluşu olarak potansiyelimizi kullanıyor muyuz sence?
Emre Sadık Çabutçu'nun temelini atmak için yerini temin ettiği, temelini 13. dönem yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber bizim attığımız ve 14. dönem yönetim kurulu olarak sizin tamamladığınız bu binayı ben Türkiye'nin ve dernekçiliğin başarısı olarak görüyorum. Derneklerin yapabileceği en son nokta sanırım bu birlikteliği sağlayacak bir çatı altında toplanabilmek. Burada insanları bir arada toplayarak fikirlerini ortak bir paydada buluşup hep birlikte belirleyip onun için önümüzü açmak için gayret göstermekte DEGİAD'ın ana görevi ve DEGİAD bu 14. dönem ve diğer dönemleriyle bunu tam anlamıyla yerine getirmiş durumda. Ekonomik sorunlar olsun, kültürel sorunlar olsun, üretim ve gelir artışını sağlayacak problemleri ortaya koyup çözümünü de sunarak İdari yönetimlere bunun bilgilerini verip gelişmesini ve düzelmesini sağlayacak yol çizmeleri büyük başarı ve bunu layığıyla yaptığınızı düşünüyorum ve teşekkür ediyorum.
Evet, burada işte biraz pandemi süreci bizim performansımızı olumsuz etkiledi. Pandemiden sonra bu derneğin, bu binanın potansiyelini daha verimli kullanacağımızı umut ediyoruz. Yani şöyle bir dernekte, böyle bir bahçede, böyle bir binada
Tabii. Evet.
şu anda bu programı yapıyoruz ama ne yazık ki içinde bulunduğumuz koşullardan dolayı bunu çok verimli kullanamıyoruz. Bundan sonraki süreç inşallah öyle değil.
Böyle bir binanın olması ve imkanlarının tam olmasıyla insanları daha çok sosyalleştirip pandemiden sonra birlikteliklerini sağlayıp bir merhaba demelerini, birbirleriyle tanışmalarını, sektörlerin kaynaşmasını sağlarsanız tabii Denizli'nin gelişimi ve kişi başına düşen gelirinin yükselmesiyle şehrimiz daha güzel ortamlara, daha güzel konumlara gelecektir.
Evet, teşekkür ediyorum Emre katılımın için, değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
DEGİAD ve Denizli Metropol'ün birlikte düzenlediği DEGİAD Konuşuyor programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Olmadı.
İnşaat mühendisiyim.
<laughs>
Oldu. <laughs> Arada. Ha? Allah abi konuşamıyorum. <laughs> Allah dur o kadar konuştuk.
Abi canlı yayın olsa ne olurdu ya?
Ondan sonra.
Süper vallahi.
Heh, dur, dur. Bir daha alalım.
Baştan alayım mı her şeyi?
Kablo. <laughs> Abi gülme ya. Kasılıyorum abi zaten.
<laughs> Kazan mı?
İçim kasılıyor. <laughs> Dur biraz daha rahatlat beni. Gece uyurken para kazanmazsanız zengin olamazsınız sözünü bir dakika halledeceğim bir dakika. Tamam seni sözünü ne yapacağım sözünü? <laughs> Ortak bir amaç etrafında bir daha gelsene soruya. Ben unuttum. <clears throat>
Aslında sanki